Merhaba, isminiz soy isminiz?
Serdar Özcan.
Bize şirketinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki biz Stil Spor olarak özellikle çocuk oyun parkları, spor sahaları, anahtar teslim yürüyüş yolları, koşu parkurları üzerinde uzmanlaşmış bir firmayız. Öncelikle biz uygulama olarak başlamıştık Stil Spor olarak. Daha sonra kendimizi geliştirerek Ruptec firmasıyla üretime başladık. Kauçuk üretimine ve ayrıca Roymak firmasıyla da bu alanlarda gerekli olan makine ve teçhizatların üretimine başladık. Ve yaklaşık 10 senedir de bu şekilde devam ediyoruz.
Fuar ve görüşmeleriniz nasıl geçiyor?
Çok iyi geçiyor. Biz her sene zaten bu fuara katılıyoruz. Daha önceki senelerden çok verim aldığımız için bu sene de katılmayı tercih ettik. Şu dakikaya kadar da gayet güzel geçiyor.
Teşekkürler, iyi günler.